Üçüncü Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa yüz elli üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa yüz elli üç yirmi altı. Aşağıda verilen görsellerdeki çocukların trafik kurallarına uyup uymadıklarını belirleyin. Trafik kurallarına uymayanların başlarına neler gelebileceğini görsellerin yanındaki boşluklara yazın. Cevap. Üçüncü Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Hayat Bilgisi, sayfa yüz elli üç cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.